Vaser Liposuction yöntemi, liposuction yönteminin tekniğinin geliştirilerek ulaştığı son noktadır. Vaser yönteminde özellikle vücuttaki şekillendirme işleminde uyguladığımız bir yöntemdir ve daha bize kolaylıklar, liposuction'a göre daha kolaylıklar sağlayan bir yöntemdir. Bu yöntemde ne yapıyoruz? Özellikle küçük deliklerden, iki üç milimlik deliklerden girerek vücut içindeki yağ dokusuna özel ışınlar veriyoruz. Bu ışınlarla o bölgedeki yağı eritiyoruz ve sıvı hale getiriyoruz. Bu sıvı hale getirdiğimiz yağ dokusunu da dışarıya doğru çok çok ince, liposuction'a göre çok daha ince iki milimlik, üç milimlik kanüllerle dışarıya doğru içeride hiçbir kazıma işlemi yapmadan dışarıya doğru alıyoruz. Böylece bu yöntemin bize kazandırdığı bazı avantajlar söz konusu. Özellikle her yerden eşit olarak eritme meydana getirdiği için düzensizlikler meydana gelmiyor. Bununla birlikte o bölgedeki damarsal yapılara çok fazla zarar vermediğimiz için morluklar o kadar az oluyor ki hastalarımız operasyon sonrasında cilt renginde dışarıya çıkıyorlar. Ve daha sonrasında da liposuction sonrasında ileri yaşlarda sarkmalar meydana gelirken artık bu yöntemde sarkmalar da çok azalmış durumda. Hatta sarkmaları bazı bölgelerde minimalde olsa tedavi etme ihtimalimiz söz konusu. Bu yöntemin özellikle her yerde uygulanabileceğini bilmemiz bizi çok rahatlatıyor. Yüzde uygulayabiliyoruz, boyunda uygulayabiliyoruz, sırt bölgesi, bel bölgesi, karın bölgesi, bacak içi, basen bölgesi, diz içi, bacaklar, ayak bileği, kol bölgesi, yani vücudumuzda nerede yağ bölgesi varsa o bölgelerin hepsinde bu yöntemi rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Bu yöntemin avantajlarından bir tanesi de sadece lokal bir yer, mesela sadece basen bölgesi, tek bir bölgede işlem görülecekse ve alınacak yağ miktarı azsa sadece sedasyon anesteziyle ve lokal anesteziyle o bölgenin uyuşturularak o bölgeden yağ alınabiliyor ve hastamız hemen kısa bir süre sonra uygulama yerinden dışarıya doğru çıkarak yürüyerek evlerine gidebiliyorlar. Önemli olan burada sadece yere göre bazı birkaç gün bir bandajlama ya üzerine sarma işlemi yapabiliyoruz ama kısa bir süre sonra da bunu çıkartabiliyorlar. Yani bir iki üç günlük bir dinlenme dönemi tek bölge uygulamalarında yeterli olabilmektedir. Ama alan genişse ve daha büyük alanlarda kullanıyorsak ortalama olarak iki hafta kadar korse kullanmasını rica ediyoruz. Çünkü daha önceki dönemlerde uyguladığımız dört haftalık, beş haftalık uygulamaya göre daha kısa bir uygulama olmasına rağmen iki haftalık bu uygulama bizde oradaki şişliklerin geçmesine faydalı olmakta ve üst taraftaki cilt dokusunun alttaki kas yapısına yapışmasını ve daha düzenli bir görünüm elde etmemizi sağlamaktadır. İşlemlerden sonra da belirli bir dönem L P G cihazları ile yapılan uygulamalar şişliklerin daha hızlı geçmesini de sağlamaktadır. Burada özellikle kişilerin çok fazla kilo verdirme amaçlı olmadığımız, şekil vermede çok başarılı olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Fakat buradaki düşünceler genellikle kilo vermedeki amaçla gelen kişilerde de ilk önce biraz kilo vererek, kilo verdikten sonra gerçekten nerede fazlalıkları varsa o bölgeye yönelik olarak bu işlemin yapılmasının daha başarılı olacağını anlatıyoruz.